Koronavirüs kısıtlamaları nedeniyle evde kalmak zorunda kalan vatandaşlar hareketsiz kalma sebebiyle kilo alma problemi yaşıyor. Evlerde kalan vatandaşların hem fiziksel hem de zihinsel olarak rahatlaması için önerilerde bulunan spor eğitmenleri egzersizlerin fiziksel ve psikolojiyi güçlendirmede etkisine dikkat çekti. Reformer Pilates antrenörü ve fonksiyonel eğitmen Gizem Tevek, kısıtlamada evlerinde olan vatandaşların yarım saat süren atıştırmalık egzersizler yaparak kilo alma kaygısı yaşamadan psikolojik olarak da rahatlayabileceklerini söyledi.
Yani asla hareketsiz kalmamalı, onu söylüyorum. Biraz önce benim yaptığım egzersizleri hiç olmazsa e, üç set on beş tekrar olarak yaparlarsa hem o sırt ağrılarına da iyi gelir. Egzersizlerin biraz daha kasları çalıştırmalıyız. E, hareketsiz kaldığımızda hem kilo almamıza sağlar. Bunu önlemeliyiz hiç olmazsa. E, bu hareketler aşağıda da yaptığımız olarak e, üst ekstremiteyi çalıştırabileceğimiz hareketler olur. E, omuz, sırt kaslarını da çalıştırabiliriz. E, şınavda yaptığımız arka kol egzersizleri olabilir. Biceps yaparız. Bu lastiklerle öne çekişlerimiz vardı. Squat egzersizlerini yaptık ve karın hareketlerimiz vardı. E, bu şekilde crunch'la biraz daha önem vererek bu egzersizleri yapmamız lazım. E, normalde zaten almamız gereken günlük bir su tüketimimiz vardır. iki buçuk üç litreye yakın bir su tüketebiliriz. Egzersiz esnasında çok fazla su kaçırmamaya dikkat edelim. Yine e, birer yudum birer yudum aldıkça olabilir. Çünkü karını biraz şişirmeyelim ki e, egzersizlerimizi tamamlayalım. O kısıtlamasın bizi. Gösterdiğim hareketlerle kilo veremeyiz. Aynı zamanda buna ek bir diyet uygulamalıyız ve kardiyoya biraz daha önem vermeliyiz. Yürüyüş olur, HIIT kardiyo olur biraz daha ya da koşu tarzında yapabilirsek, buna destek yaparsak çok kısa sürede daha iyi sonuçlar alabiliriz.